Satış ve sipariş yönetiminin altında bir diğer alanımız ise verilen teklifler dediğimiz bir alanımız daha var. Yine burası aynen tüm satışlarda olduğu gibi herhangi bir verinin girildiği alan değil, CRM, temaslar, teklifler ve bunun altındaki temas devamı teklif detayda hazırlamış olduğumuz bütün tekliflerin ve bu tekliflerin revizyonlarının, aynı şekilde servis yönetimi başlığı altındaki teknik servislerde servis teklif kalemlerinde, saha servislerinde servis teklif malzemeleri alanında hazırlamış olduğumuz bütün tekliflerin tek bir yerde toplandığı ve vermiş olduğumuz bütün teklifleri gördüğümüz alandır. Burada yine bir firmaya göre, bir teklif nosuna göre ya da bir ürünün hangi tekliflerde geçtiğine göre, teklifin durumuna göre açık olan, kazanılan, kaybedilen, ertelenen, açık duran olan vesaireye göre ya da kişiye göre veya bir temasın altındaki temas teklif detay ekranında bir teklif, birden fazla teklif hazırlamış olabiliriz revizyonlardan dolayı. Teklifi verdik, yeni ürün eklendi, revize ettik. Yeni koşul geldi, revize ettik. İndirim yaptık, revize ettik. Fiyatı arttırdık, revize ettik. Onlar da dahil hepsi buraya geleceği için burada sanki aynı temasa verdiğimiz tek bir teklif olmasına rağmen sanki birden fazla teklif varmış gibi olur. Böyle bir süreci ortadan kaldırmanın yolu ise sadece en son temastaki teklifleri çağır der isek bir temasın altında birden fazla teklif de olsa o temas için hazırlanmış olan en son revizyondaki teklif neyse burada o görünür. Bu sadece teklifimizin içeriğini görmek içindir. Ve hangi tekliflerimiz var? Bu tekliflerin içinde hangi ürünleri teklif ettik? Hangi fiyatla teklif ettik? Bunları izlemek için kullanmış olduğumuz bir veri izleme ekranıdır.